Bir daha yolladım ben.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda Tefo.
Aga fark etmez ama ben kendi ben ki, e, siz farklı taktikle yapabilirsiniz. Arkadaşlar bu arada Ege orada, ben ben zaten ne yapacağımı biliyorum ben, tamam mı? Ege orada gelip bana diyor ki kanka buraya acil hemen Maiteko koy. Aga ben ne yapacağımı biliyorum zaten. Aga bu arada ee, bir skip atabilir. Zaten geçmiyor geçmiyor.
Aynen.
Ee, sonra o zaman şeyi kanka bu arada şunu heh.
Benim altı açık.
Diğerini yok, diğerini yapma daha.
Ben farma başladım.
Farm'a başla zaten. Kanka bu arada şu bir boyu da silsene. Hem sana ekstra para hem de ben koyacağım ya. Kanka şu heh, tamamdır. İşte ben Maitake'leri upgrade etmek kaldı.
Arkadaşlar bugün Branch Wind'in Pal Branch geçme taktiği. Valla dümdüz.
Evet arkadaşlar yarın da yarın da Hard'ın
Yarın da Sakura Branch taktiği geliyor.
Aynen.
Evet. Taktik.
Ya Sakura
Oğlum.
Ve bunun şerefine
Branch da aslında Sakura arkadaşlar şimdi Sakura Branch da aynı taktikle de
biz şimdi medium'a geçiyoruz. Çünkü medium bende yok.
Arkadaşlar bu arada bunu ne zaman izlediğinizi bilmiyoruz. Biz bunu on bir
Biz bunu çekmemizin sebebi
iki yüz lazım. Arkadaşlar iki yüz lazım.
on bir Ağustos iki bin yirmi birde çekiyoruz. Siz bu videoyu büyük ihtimalle on üç Ağustos'ta izleyeceksiniz.
yolladım. Abi Maitake kel ya. Finally dünyanın en kel Maitake.
Arkadaşlar bu arada hangi hangi maplerin taktik videosunu çekelim yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar bana bir sekiz yüz atın.
İlk
sekiz yüz mü? Tamam.
Ee, Maitake'yi üçleyeyim de.
Attım.
Tamam birisini üçledim. Diğerini de üçleyeyim. bin lazım şu an söyleyeyim hepiniz.
Telefon farmlardan gelir. Hop. Geldi.
Arkadaşlar şimdi sekiz yüz lazım bu arada söyleyeyim.
Bende elli mana var.
O zaman atlayalım zaten çok bir şey gelmiyor. Tamam bunu da üçledim.
Aynen. Ben bu arada ben de farma başlıyorum.
sekiz yüz verdi. Başla başla.
Aga yayın açmışlar. Bizimkiler.
Ne? Motor geçiyor.
Bizimkiler yayın açmış şey geçiyor.
Ali Natak geçiyorlar ya.
He, easy easy bir de easy.
Oğlum bu, bu arada diyor medium geçilir.
İlk geçiyorlar.
Bir dersin bir de kardı zor yani. Ben easy girmedim. Hiç girmedim. Üşeniyorum almaya.
Oğlum biraz kötü ya, değmez.
iki K lazım. Arkadaşlar iki K lazım. iki K lazım.
Bu arada bizde para yok.
Sefo yolladım ben bir yedi. Sefo yedi yüz yolladım.
Lütfen.
yedi yüz yolladım.
O vurdu. Son anda vurdu bu arada.
Aynen geçiyordu bu arada. Orada baştaki Ghost'a vurmuştu. Aga üç yüz lazım, üç yüz lazım. üç yüz atın.
üç, iki, bir geldi.
sekiz yüz attım.
Um, Maitake'yi dörtledim bir tanesini. Şimdi diğeri kaldı.
Wardları niye satıyorsun oğlum?
Sadece birini sattım. Para lazımdı.
Eren bu arada sen farm yapıyorsun diye kanka.
Wardları sat.
Sen farm yapıyorsun diye farmlarını hemen dörtle. Hemen şey yap.
Sonrasında bir boş.
Evet. Ben Spectre koyacağım. Balon pel kimdeyse falan, Dog kimdeyse oraya buraya koy.
Evet, dog bende de.
Tamam, balon peli de koyup maxlamamız lazım.
Genelde. Dört tane
Tamam.
Okey.
max.
Ya direkt tüm üç tane booster var ya. Spectre, Spectre Dog bir de balon pel. Üçünü de max. Kanka niye bana ele, öyle gösteriyorsun? Kanka alkışlıyorum seni. Çok alkışlıyorum ya.
İkisi.
Hop.
Çok alkışlıyorum. Oğlum Musti'ye ne yapıyorsun lan? Spirit'e vurmadı sandım, ölüyor dedim içimden. Arkadaşlar bir, bir yüz lazım. seksen atın arkadaşlar, seksen. seksen. seksen.
sekiz yüz attım.
Tamamdır. Abi o kadar spam attım ki üzerimdeki chat bug'a girdi. Baksanıza.
Gördüm.
<laughs>
Ee, Roblox'u çökerten adam.
Arkadaşlar öleceğiz. Öleceğiz. Ghost'a vurmadı. Spirit değil, Ghost'a vurmadı. Bakın öldük.
on sekizde.
Evet.
Mayı'daki hayatımızı kurtardın. Mucuk.
Ama buradan o, ama buradan girisi hayatımızı kurtaracak hiç kimse yok.
Farmlarımı besleyeceğim.
Kanka artık var.
Dörtlemen lazım orada, beşimin değil.
Kanka artık var. Artık yok. Kanka farmları dörtleyin. Ee, hemen buraya koyun.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Spider geçiyor.
Spider geçiyor arkadaşlar. Örümcek adam geçiyor.
Arkadaşlar. Bu direğe oturmasını arkadaşınızla etiketleyin.
Aduket, Aduket gibi aldı onu.
Arkadaşlar bu direğe oturmasını istediğiniz arkadaşınıza izle kalsın.
Farmları dörtleyeceğiz bu arada. Sakın beşlemeyin.
Beşleyim, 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 beşleyim.
Hayır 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 hayır. Aga, kanka niye maxladın? Kanka niye maxladın? Bak maxlamaman lazım.
Değil mi?
Direkt hemen biboları koyman. Big golemler gelince yoksa ölür.
Tamam o zaman oğlum, daha dört wave var.
Daha dört baby var. Oğlum zaten dört baby kadar koyamazsak ölüyoruz biliyorsun değil mi?
Artık üç wave.
Aynen. Şimdi daha fazla golem geliyor.
Ya büyük ihtimalle para yetmeyecek.
Ege yok maxlıyorum.
Aga bence Dog yerine ilk önce bir Bibo koy.
Falan.
Arkadaşlar öleceğiz. Öleceğiz. Spiritler geçiyor.
Bak şu an geçti. Geçti.
Biliyorum.
Bu neyse. Çok boş yapma kralıyım
Arkadaşlar boş boş yapma sınırımızı aşamadık. Boş yapma sınırımız yok yani.
<laughs> ben. Neyse. Harbi boş yapıyorum ben. Aga Dog'u maxlama, direkt Bibo koy.
Ne yapayım?
Dog'u maxlama, tam Bibo'ları hemen upgrade et.
Dın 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 dın. Arkadaşlar bu arada Bibo'lar çok güçlü. Bibo'lara elitle kullanmayın diye harbi harbi maldır.
Geçemez. altmış iki bin.
<gasps> Arkadaşlar arkadaşlar. Tam tam tam. Ee, tam on altı canlı. Aga elli sayı eksiltin. elli sayı eksiltin.
elli sayı.
Yok elli.
yirmi bir, yirmi bir.
Pardon kırk kırk pardon kırk kırk yanlış dedim.
Ne yapayım?
Herkes ne çıkacağını anladı değil mi?
Lahmacun çıkacak.
Lehmacun. Oğlum lehmacun dediğin anda Bibo aklıma geliyor.
Bibo lahmacun. Dın dın.
Aga düşünsenize bak boss geliyor arkadaşlar, düşünün. Boss geliyor, bug'a giriyor boss, şöyle gidiyor. Sonra bak bir de tek bug'a girdiği için bir de böyle gidiyormuş.
Bir dakika. Ha. Bir bu maxlama ke.
Volt'u satayım mı?
Pompa ke. Bir bu maxlama ke. Pompa ke.
Volt'u satayım.
Ayak ke.
Volt'u geliştiriyorum bu arada ben.
El ke. Bir bunları maxlayın yoksa G G boy.
Okey.
Yo.
Bir, bir golemler geldi arkadaşlar. Bir golemler geldi. Balon pelmax deyin. Balon pelmax.
Nereye koyayım balon peleyi?
Ay kaçır vurmadı.
Aga direkt bir şuralara falan koy. Şuraya bir, bir yere koy. Max'a. Tam max'a max'a max'a.
Maxi ama para yok.
Hmm, arkadaşlar hepsi sağdan geliyor ama arkadaşlar skip atmak zorundaydım çünkü neden olmasın? Aga balon peli max'la.
Ki bir bu update'lemek gerek.
Para gelse maxlayacağım.
Aga balon peli max'la.
Al maxlarım.
Tam Spectre'ı zaten koydum.
İki keko bir kekoya ne demiş?
Hatta
Gel gel kekoyuz biz gel. Estağfurullah demiş.
arada en cool'u. <laughs> Neyse. Oğlum. Ha bunların ikisi neden buraya döndü? Kimse bilmiyor. Harbi lan bunlar neden buraya döndü?
Çünkü lahmacun, bak burada lahmacuncu Volt var.
Enayiler çünkü.
Lahmacun almak için döndüm.
L O L.
Bırakın lan beni. Neden?
Bu ne ki? Daha oğlum. Aga. Ali kırk oldu diye bizden yardım istiyorlar bu arada. Eren senaryolar.
Ali bu arada bu arada e, bakayım bir.
Ne? Hangi hangi şey geçecek?
Kas
Bilmiyorum ama büyük ihtimalle seni aramalarının sebebi Black işim. Değil mi?
Bastık için değildir de Kas Kingdom için olabilir. Ali Kas Kingdom istiyordu.
Evet, Chaos Kingdom. Evet.
Bu arada Kas Kingdom geçilir de çok fazla kişi olacağı için ben girmem.
Aynen.
Çok fazla kişi olunca lahmacun oluyor. Bak. Volt bile evet diyor kafasını sallayarak. Gel bak Volt. Bak Volt bile evet diyor.
<laughs>
Bak kafasını sallayarak evet diyor.
When you accidentally max volt.
Bu arada
Aga. Hide Heroes yaptığım gibi oyun kastı. Hide Heroes yaptığım gibi oyun kastı.
niye? Oğlum ben sadece iki tane, üç tane kule koymuşum sadece.
Sıcı.
Ben altı, yedi
Ben farmları maxlamaya başlıyorum bu arada.
kule koymuşum.
Aynen.
Ben de bilmiyorum neden Dog maxlandı ama Spectre maxlamıyorum. Neden ben de bilmiyorum. Çünkü para bekliyorum.
Bana
Tamamdır. Şimdi Spectre maxlıyorum.
Tüm farmlarımı level beş yaptım.
Tamam. Bana da para geldi hop.
Arkadaşlar Ege, Eren bir, bir K atsana.
Tamam.
Spectre max diyeyim.
Yazan gönderdim. Ya seksen
Tamam artık ben de.
Bakalım ne demiş.
bir tane balon pelle
Bu arada arkadaşlar ee, Discord gösterebilirim çünkü önemli bir şey yok.
Aga işte. Aga. İşte bak map'in e, bu map'i oynayanların hepsinin yaptığı hata Scientist koymak. Scientist'in alanı büyük, sonra başka bir şey. Orası öyle Scientist koyulacak gibi yer değil. Bana göre.
olacak ya.
E kanka branşları
Çünkü her iki taraf
Aga Bibo bufflandı ya. Bayağı bir güçlü oldu gerçekten.
Aynen.
Şuraya balon parkuru
Müsti Eren senden be, balon pel istiyor.
Bir dakika şu an.
Beleşi.
Al sana Bulampel.
Kanka. Kanka.
ya beş ya.
Kanka şimdi. Kanka Ege. Kanka Ege diyor ki ee, korku oyunuyla da video çekersin. Diyeceğim de kesinlikle bence bak. Bence benim tahminim The Mimic oynayacaklar.
Bu arada kanka bu arada ben korku oyunu. Aa arkadaşlar bu arada spoiler öldü üzülürüm. Yani korku videosu gelecek aga be. Akşam korku videosu gelecek.
Aslında ben annemin telefonundan gelebilirim. Ablamla alabilirsem telefonu.
Bu arada gerçekten gülüyor bu arada.
Tamam şimdi.
Agalarla şey korku oyunu diye.
Aga çok fazla Doğukan Alay izlemenin zararı.
Al.
<laughs> Aga üç yüz atın, üç yüz, üç yüz, üç yüz lazım. üç yüz, üç yüz. Tamamdır.
Bu
MyTek'e maxladım.
Arkadaşlar bu arada Marteke bal atıyor.
Çünkü bol.
arada Cihan stamplar çok zor.
Bu arada Giant Stop'lar bu kadar bebeğe karşı bir şey yapacaklar, yapabileceklerini sanmıyorum Giant Stop'ları.
İyi. Oğlum biz artık eş... Aga, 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 aga byte'ları maxlayın.
Ha.
Byte'ları maxlayın.
Bak lan çabuk Max'da.
Yoksa öleceğim. Neyse.
Al.
Ney?
Böylece, böylece, böylece.
Altı bin yedi yüz.
Bu arada arkadaşlar boss'un bir fake'i var. Sadece burayı, buranın iyisini veya diğer yerlerini geçenler bilir çünkü bak şöyle geliyor, şöyle gidiyor. Bak buradan gelecekmiş gibi yapıyor. Şöyle gidiyor, sonra şöyle dönüyor. Sonra gidiyor, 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 gidiyor. Bam. Shot, küt, bam. Ya stop. Stop mıydı lan o?
Diyeceğim bana biraz mana yollayın. Orada boşuna demez güçlü abi. D C Dog'u koydum oraya mantıkladım mana gerek.
Bu arada arkadaşlar size bir şey diyeyim. Bu arkada sakın e, volt almayın bence çünkü bir boka yaramıyor.
Ya da bak.
E, Volt yerine şey alabilirsiniz. Branch alabilirsiniz.
Evet. Zaten branch'ınız olması lazım destelerde.
Mana D C dokuz.
Mana, manam yok ki benim. beş bin manam var, onu da sana atamam.
Vallahi ben de branch maxlıyorum karşı.
Arkadaşlar.
Yapacak bir şey yok.
Vatan hainleri.
Vatan haini.
Köpkeli.
Kanka sen çoktan olmuşsun. Sen neden bize öyle diyorsun? Hayırdır? Artistlik yapma.
Yani
Arkadaşlar çaktırmayın, altmış beş K manam var, atmıyorum.
Artistlik yapma lan.
Size.
<laughs> Kanka bir gıcıklığına.
ya yolla.
Kanka gıcıklığına bir.
<laughs>
Kanka gıcıklığına bana yok yollasana bir. Bana bana.
Hayır oğlum ya, oğlum o kadar mikrofonu e, tişörtüme soktum, hala ses geldi mi ya?
Kanka valla senin sesin bende nasıl geliyor söyleyeyim mi? Sanki ka- bilgisayar kasaları var ya.
Ha.
Sanki o böyle YouTube'da en yüksek kaliteyi açmışsın gibi yanıyor çıkıyor.
Orada öyle duvar olmasaydı sen.
Kanka bibolar olmasaydı sen, kanka bir şey diyeceğim. Bibolar ol yani bibolar olmasaydı sen bir saat taktik Sakura Branch, Fall Branch nasıl geçilir diye.
Oğlum otuz dört kan bana gerek D C.
Arkadaşlar bu arada beyin sayısına bakın.
Hadi.
Oha mükemmel. Çok güzel.
Bana yollayın da D C Dog ability basayım.
Yo. Kim söylemiş yollayacağımı?
Anladık anladık. Şey lazım.
Kim söylemiş yollayacağımı?
Kanka Musti gerçekten atsana mı? Atsana. Yoksa oyundan çıkacak.
Anlatayım. Kaç K gerek?
otuz.
otuz mu? Al.
Bir. Arkadaşlar Giant Golem geldi, öleceğiz. Ben geliyorum bir A F K.
Ha. otuz bir bin attım.
Saniye bak. Tam yolladığım saniye bastım.
Saniye saniye kafe yok. Evet, telif yeme challenge.
Oğlum emciklemişsiniz her yeri.
Ay tabii ki de böyle bir şey yapmayacağım. Mal mıyım ben? Niye yapayım yani öyle bir şey? <laughs> Çok komik değil mi?
Kim kim kim?
<laughs>
Efendim.
Bu arada arkadaşlar e, boss'ta ölebiliriz. Yani bu taktiğin olacak ol, olacak diye bir şey yok. Ben genelde kendi taktiğimle geçiyordum. Ve arkadaşlar bu arada Chaos Kingdom'da çok güzel X P veriyor. E, Chaos Kingdom videosunu izlemediyseniz de izleyin.
Yani Chaos Kingdom. Şimdi arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var.
Böyle
Arkadaşlar şimdi Chaos Kingdom'da şöyle bir şey var. Ee, yani yarım saat yarım saatlik maç atıyorsun ama elli dört X P falan için değer ben yarım saat. Çünkü Castle Town'da böyle kazanınca falan daha az veriyor.
Aynen.
Aga. Bir dakika. Musti sen senin fall branch'ın vardı değil mi?
Evet. Bu ne? Oğlum bunu ne sanıyorsun sen?
Bizde
Kanka bekle
Turuncu branch sanıyorum.
Sakura var.
bekle kanka.
Heh.
Var yok.
Kanka yanında dur. Kanka şöyle yanında dur, kapak fotoğrafı atayım. Şunun yanında dur. Bekle dur hemen sen kapak, bir dakika şöyle. Eren sen de uzaklaş bir. Ee, kapak fotoğrafı yapar. Bir şöyle. Heh, tamam çektim.
Tamam. Atarsın bana.
Tamam. Tamam atayım.
Ha, yanında bike varken çekili. Bike koyabiliriz. Bak.
<laughs>
Bekle dur hemen sana atayım kanka.
Arkadaşlar diğer stoklarda zorlanan oluyor. Evet biz de zorlanıyoruz ama bakın şu taktikle trio rahat geçebiliyorsunuz. Yani diğer stoklar sıkıntı olmuyor. Cihat golemler sıkıntı olmuyor. Bu arada ee, Eren boss gelince şunu boss gelince şunu şey yapacaksın değil mi?
Kanka attım bu arada fotoğrafı.
Sileceksin değil mi? Silmen lazım çünkü bunu. Boss gelince ama şimdi.
Ya şu Mayteke'yi sat ya da Max'la.
Oğlum oradan bir şey gelmeyecek ki.
Belki oyun başından beri.
Kanka şunu sat, şunu sat, şunu sat, şu bite'ı sat. Eren şu bite'ı sat. Eren, Eren.
Fall branch geliyor. Aga fall branch geliyor. Sat sat.
Ne?
Ha farmlar da satın bu arada.
Şimdi
Farmlar da hop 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 hop.
bu arada Eren sığdırabilirsen buraya falan koy.
Bir de arkada bike.
Sığdırabilirsen buraya da bir tane sıkıştır. Şimdi arkadaşlar normalde ben Musti ile beraber duo alıyorduk. Ben de bende lag olduğu için Spectre Ability'yi basıyorum. Çok geç algılıyor. O yüzden öldük. elli k canla geçti boss. Ki kanıtlı.
Ki sonrasında ben geldim. Ne oldu? Musti bu arada sana yüz K yolladım.
Geçti.
Spectre ay babam hele bir
Ha doğru, balon ability basacaktı mı? Şimdi basmayayım. Ne olduğunu oğlum şey gö şey ne olduğunu gördü. Ee, neydi? Creeper ne olduğunu gördü.
Ben
Bastım, ability'yi bastım. Ba şey geçiyorduk. Ne geçiyorduk lan adını unuttum. Başka yere gitti ability.
adam.
Ne, ne, ne mi arıyorduk ya? Ha? Boss'un olduğu yerden geliyor ki.
Geçem.
Bu arada arkadaşlar gördünüz mü? Kolay aldık bu arada. Spectre ability bas.
Bastım ki çoktan. Şu an yüklenmesini bekliyorum. Şu Maitake'yi de satayım zaten hiç gelmiyor.
İyi saracağım.
Arkadaşlar stunları açılsın bak şimdi tarayacaklar.
Çok kolay bir boss arkadaşlar. Çok kolay.
Dın dın dın.
Bastım. Aga Bibolar sıfır nokta dört saniyede vuruyor.
Bu arada aldık arkadaşlar.
Spectre ability.
Gördüğünüz taktik çalışıyor yani.
Aynen. Bu kadar.
Eee bir de bu kadardı. Bay bay. Gel bir kapanış yapalım.
Püh. Kanka bu arada attım sana kapak fotoğrafını.
Tamam.
Sen kanka bir de editlersin.
Görüşürüz.
Kapak fotoğrafını editlersin.
Tamam. Tamam.
Atıyorum şey yaparsın.
Tamam.
Fall Branch geçiyoruz yanına falan yazarsın.
Tamam. Tamam. Bay bay arkadaşlar.
Öyle.